Gün Ötesi Yaşam.
Gün Ötesi Yaşam bölümündeyiz efendim. Gün Ötesi Yaşam bölümünde az sonra çok değerli bir konuğumuz olacak. Ee, önemli bir konuyu konuşacağız Gün Ötesi Yaşam bölümünde. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu telefon hattının diğer ucunda. Sayın Hocam iyi akşamlar, programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum e, Tolga Bey. Dinleyicilerimizi yeşil ve mavi selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Gerçekten çok güzel bir açılıştı. Hocam İstanbul'da çok önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapılıyor. Gerçi hakikaten çok ses getiren bir etkinlik. Uluslararası Sıfır Atık Forumu bugün başladı. Pazar günü sona erecek. Sizin hem kişisel olarak hem de başkanlığını yaptığınız dernek bu konuya büyük önem veriyor. Sizden önce bu forum etkinliğinin öyküsünü dinleyerek başlayalım. Ardından da sıfır atık konusunda neredeyiz onu konuşalım Sayın Hocam. Buyurun.
Evet, bugün yüz sekiz ülkeden yüz on sekiz ortak kuruluş, beş yüze aşkın kişi e, tabiri caizse sıfır atık imecesi için bir araya geldi.
Evet.
E, efendim, e, iki bin on yedi yılında hanımefendi Emine Erdoğan'ın himayelerinde ülkemizde sıfır atık hareketi başlamıştı. Ardından bu çalışmalar küresele Birleşmiş Milletler'e taşındı.
Evet.
iki bin yirmi ikide Birleşmiş Milletler Genel Kurul kararı alınarak küresel sıfır atık iyi niyet beyanı e, imzalandı.
Evet.
Daha sonra ülkemizde onursal başkanlığını yine hanımefendi Erdoğan'ın yaptığı Sıfır Atık Vakfı kuruldu. Ardından Eylül iki bin yirmi beşte e, e, Sıfır Atık e, e, Enstitüsü İstanbul Teknik Üniversitemizde kuruldu ve biz bundan gurur duyuyoruz.
Evet.
Şimdi bu for-, forumu e, Sıfır Atık Vakfı, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Başkan, Bakanlığımız, Tarım ve Orman Bakanlığımız düzenlendi.
Evet.
Dedi, den, diyoruz ki burada insan, mekan, dönüşüm önemli diyoruz. Bu hor-, forum niçin önemli? Bu fo-, forum ardından İstanbul Deklarasyonu hazırlanacak, yayınlanacak ve çok önemli olarak, e, iki bin yirmi altı Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Raporu temeli oluşturulacak.
Evet.
Onun için bugün bütün paydaşlar, e, yan yana geldik. Üst düzey, e, katılım vardı.
e, şöyle e, dersek, ilk e, açılışta film bir su damlasıyla toprağa düşmesi ve yaşamla başlayarak değişim bizimle başlar dedik.
Evet.
Yani burada vurgulanan, hep de vurguladığımız sürdürülebilir yaşam için, sürdürülebilir üretim tüketim için, gezegenimiz için, insan için hep, hep e, sıfır atığın bir yaşam biçimi olduğu anlatıldı.
Evet, evet.
E, ve ardından açılış konuşmaları yapıldı. Sıfır Atık Vakfı Başkanı Sayın Samet Ağırbaş, Azerbaycan Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Muhtar Babayev ve burada çok önemli bir şey oldu. Açış konuşmalarından Birleşmiş Milletler Habitat yani İnsan Yerleşimleri Birimi İcra Direktörü Ana Claudia Rosbach da vardı. Buradan duyurmak isterim ki Birleşmiş Milletler yapılanmaları çok önemlidir ve İstanbul'da Birleşmiş Milletler Habitat Ofisi kurulacak.
Evet. Evet.
Bu çok büyük bir gurur ve onur yine. Daha sonra Tarım ve Orman Bakanımız e, konuştular. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız konuştular. Ve önemli bir konuğumuz vardı. Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu Genel Sekreteri Tatiana Molcean konuştu.
Evet.
Ve ardından bana sorsanız Tolga Beyciğim, bugünün ardından hocam erkenden koşa koşa gittiniz.
Buyurun hocam.
Ondan sonra yola çıktınız. T R T ile paylaşıyorsunuz. Aklınızda ne kaldı derseniz.
Buyurun, buyurun Sayın Hocam.
Aklımda şu kaldı. Hanımefendi Sayın Emine Erdoğan Yaşar Kemal'e atıf yaptı.
Evet.
Dedi ki Yaşar Kemal'in cümlesiyle yaşam umutsuzluktan umut üretmektir. İnsan umutsuzluktan umut üreterek bugüne gelmiştir. Biliyorsunuz bu güzelim ülkemizde savaşların ortasında küresel ekonomik sorunlarla, pek çok sorunlarla geleceği üreterek ilerlemek istiyoruz. Ben hep e, umutu e, vurgularım. Bugünün özü de şuydu. Tabii ki biz e, ürettik, tükettik, attık. Gezegenimizin su ve kara ekosistemlerini bozduk. E, biz bencil yaşayarak bitkilere, hayvanlara, mikroorganizmalara zarar verdik. Düşünün, envai çeşit atık doğada. Böylesi bir durumda umutla geleceğe ilerliyoruz. İşte bu ilerlemede, bu ilerlemede ne mutlu ki e, dünyada e, Birleşmiş Milletler'in bir gününü yapmak çok zordur. Bu yoğun çabalarla otuz Mart Birleşmiş Milletler Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edildi.
Evet.
Bu, bu sıfır atık hareketinin Ankara'nın başkentinden, bizden, Anadolu'nun, Rumeli'nin bereketinden küresele oluştu, ulaştı.
Evet.
Ve şöyle düşünmek lazım. En iyi atık yönetimini, sıfır atık hareketini tek başına düşünemeyiz. Yurttaş sorumludur, yerel yönetimler, resmi erk, endüstri, sivil toplum, siz medya sorumlusunuz. Burada her yerde bir atık yönetimi vardır. Yani çok basit, bir aylık bir bebeğin de bu dünyaya bir atık çıkarma maliyeti var.
Evet.
Devasa bir demir çelik üreticisinindir. Onun için bugün çok harika bir şekilde başvurdu ve üç gün boyunca uluslararası konuklar çok güzel bir şekilde konuşmalarını yapacaklar. Öğleden sonraki başlıklardan size bilgi sunmam istersem, örneğin döngüsel dönüşüme, döngüsel ekonominin finansmanı konuşuldu, sıfır atığın tanımlanması.
Buyurun, buyurun, buyurun Sayın Hocam. Evet.
Yarın da harika başlıklar var.
Evet.
Özellikle değerin yeniden tanımlanması, gıda ve tekstil atıklarına e, yoğunlaşılacak. Biliyorsunuz biz kişisel tüketimlerimizle maalesef çok büyük oranda gıda atığına sebep oluyoruz. Bu da ne demek? İsraf demek. Bunca insan e, aç iken e, bunu yapmaya hiçbirimizin hakkı yok. Aynı şekilde tekstil atıkları ve ben e, yarınki başlıklardan kullan, yeniden kullan, tekrarlayın üstüne durmak istiyorum. Bakın bizim kültürümüzde de e, e, eskisi olmayanın yenisi olmaz diye bir cümle vardır.
Evet, evet.
E, bizim defa biz böylesi bir ülke değiliz. Bizim köklerimizde e, tasarruf var, ziyan etmeme var. Artık günümüzde bu kullan, yeniden kullan. Yani bir satın aldığımız ürünün ömrünü uzatmalıyız. Tek bu var.
Evet. Evet.
Ve bu arada tabii tematik konuşmacılar da var. Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır Bey, Yüksek Öğrenim Kurulu Başkanı Erol Ezver ve özellikle e, kapanış töreni ve sıfır atık kutlamasında e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız, kıymetli İTÜ mezunumuz Doktor Alparslan Bayraktar Bey de konuşulacak.
Evet.
Üçüncü günde döngüsel başarılarının ilham veren isimleri için bir ödül töreni var efendim.
Evet. Sayın Hocam, hakikaten o kadar güzel anlattınız ki e, bir öğrenciniz olarak, öğrencileriniz olarak aslında şu an e, dinleyenler dinlemiştir. E, ve verdiğiniz mesajlar da çok açıktı, çok netti. Hem Türk kültürüne atıfta bulundunuz hem de e, yapılan bu etkinlikle ilgili çok güzel başlıklar sundunuz. Ağzınıza sağlık Sayın Hocam. E, kolaylıklar diliyorum. E, umarım ilerleyen günlerde sizi stüdyomuzda da ağırlarız. Çünkü hem ülkemiz hem de dünya için çok önemli gündem maddelerinden bir tanesi sıfır atık ve sıfır at- atıklarla mücadele konusu. Sizlere kolaylıklar diliyorum Sayın Hocam.
Katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Sağ, sağ olunuz. E, kapanış cümlemi şöyle söylüyorum.
Buyurun, buyurun Sayın Hocam. Bir cümle alayım sizden, buyurun.
Atmayalım, atıklarımızı ayrı toplayalım. Sadece hak edenleri gönlümüzden atalım. O kadar.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Ee, buluşmak dileğiyle diyeyim, ben o şekilde bitireyim. Umarım ilerleyen günlerde stüdyoda da buluşuruz. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. İyi akşamlar diliyorum. Efendim, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu ile de yaşam bölümünü noktaladık. Geldik sona, güzel bir hafta sonu olması dileğiyle efendim sizleri hafta sonuna uğurlayacağız. Bizler pazartesi günü yine saat on sekizde Gün Ötesi'nde sizlerle beraber olacağız. Uğur Pirpir, Anıl Çıtak, Muzaffer Ayyıldız, mikrofonda ben Tolga Avcı. T R T ile kalın, radyo ile kalın ki en önemlisi sağlıklı kalın, zatınıza hoşça bakın efendim.
Gün Ötesi.